Merhaba, Emylo Smart Switch akıllı anahtarların bağlantı ve çalışma şeklini anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz anahtar Wi-Fi üzerinden internete bağlanarak bağlı olduğu müddetçe cep telefonumuza indireceğimiz uygulama ile onu uzaktan kontrol edebiliyoruz. Diğer anahtar ise internet bağlantısının yanı sıra internetin olmadığı zamanlar uzaktan kumandayla ve anahtar üzerinde bulunan düğme ile de açılıp kapanabiliyor. Kutu içerisinden çıkanlar: akıllı anahtar, üç adet kolay bağlantı klemensi, kurulum kılavuzu. Kumanda ile kontrol edilebilen cihazın kutu içerisinden ayrıca iki adet de kumanda geliyor. Akıllı anahtar beş ila yirmi dört volt aralığında elektrik ile çalışıyor. İki kanallı Wi-Fi kontrol ve uzaktan kumanda ile kontrol edilebiliyor. Bağlantıları şu şekilde yapıyorum. Input yazılı olan kısmındaki kablolara kırmızı kabloya on iki volt artı elektrik, siyah kabloya ise on iki volt eksi elektrik bağlıyorum. Output yazılı olan yerdeki kablolara iki adet cihaz bağlayabiliyorum. Anahtar iki kanallı olduğu için. Burada bir de uzaktan kumandanın anten kablosu var. Kolay bağlantı klipslerini kullanarak cihazımı bağlıyorum. Klipsin üzerindeki tırnağı bu şekilde açıyorum. Kabloyu gittiği yere kadar itiyorum. Ve tırnağı kapattığımda kablo kilitleniyor. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi ise kullanmak istediğim cihazın bağlantılarını yapıyorum. Kırmızı kabloda artı elektrik var. Siyah kabloda ise eksi elektrik var. İkinci cihazımı bağlıyorum.
Şu an bağlantıları yapmış bulunuyorum. Burada ise uzaktan kumandanın anten kablosu. Düğmelerin üzerinde R F yazan iki adet düğme var. Her bir tanesi kanalın birini kontrol ediyor. Ben şimdi birine bastığım zaman şu şekilde kanal açılıyor. Tekrar bastığımda kapanıyor. Aynı şekilde diğeri de açılıp kapanıyor bastığım zaman. Uzaktan kumanda da aynı şekilde A'ya bastığım zaman kanalın birisi açılıyor. Tekrar basınca kapanıyor. B'de yine açılıyor ve yine kapanıyor. Şimdi ise uygulamayı telefonuma indirerek interneti üzerinden kontrolünü yapacağım. Kutunun üzerinde internetten indireceğimiz uygulamanın ismi var. Smart Life. Şimdi ben bu uygulamayı cep telefonuma indireceğim. Smart Life yazdım ve uygulamayı zaten indirmiş olduğum için aç tuşuna basıyorum. Eğer hesabınız varsa hesabınızdan giriş yapacaksınız. Hesabınız yoksa kaydol seçeneğini basacaksınız. Kabul ediyorum. Yaşadığım ülkeyi seçiyorum ve e-posta adresimi giriyorum. Doğrulama kodu istediğim zaman girmiş olduğum e-posta adresine doğrulama kodu gelecek. Ben de şu an zaten hesap açık olduğu için hesabıma gireceğim direkt. Doğru, doğrulama kodunu girdikten sonra parola belirleme seçeneği var. Parolayı da belirledikten sonra hesabımıza girebiliyoruz. Evet, şu an oturum açıldı. Hesabımda hiçbir cihaz ekli değil. Şimdi cihaz ekle seçeneğine basıyorum. Açılan pencerede eklemek istediğim cihazı seçmem gerekiyor. Benim eklemek istediğim cihaz Smart Switch. Switchlerin olduğu bölüme geliyorum. Evet, burada Switch modül yazıyor. Wi-Fi Switch modülü seçiyorum.
Şu an cep telefonumun bağlı, bağlı olduğu internet ismi ve bağlı olduğu şifre aşağıda yazılı. Hepsi sıfır olarak ben seçmiştim. Sizde yazılı çıkmazsa siz şifreyi kendiniz yazacaksınız. Ve ileri seçeneğini tıklıyorum. Şu an modülün üzerinde ışığın hızlı bir şekilde yanıp söndüğünü belirtmemizi istiyor. Fakat ışık evet hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Belirtiyorum yanıp söndüğünü ve ileri diyorum. Şu an aramayı başlattı. Bağlantıları kuruyor. Ve şu an bağlantı kuruldu. Emylo WiFi. Seçtiğim zaman bunu, bunun ismini, orijinal ismi mi kalsın yoksa değiştirmek istiyor muyuz diye seçenek var. Ben bunu değiştiriyorum. Auto olarak kaydediyorum. Evet, şu an cihazımız, akıllı anahtarımız indirmiş olduğumuz uygulamaya bağlandı. Seçtiğim zaman uygulamayı bağlandı. İsmi de kaydettikten sonra tamamlandı seçeneğini seçiyorum. Ve karşıma bu şekilde iki adet düğme geldi. Bu ekrandan şu an internet bağlantısı olduğu her yerden akıllı anahtarımı kontrol edebilirim. Akıllı anahtarım internete bağlı olması gerekiyor ve cep telefonumda da internet bağlantısı olması gerekiyor. Şimdi sırasıyla basıyorum düğmelere ve anahtar açıldı. Tekrar bastığımda burası da açıldı. Bu şekilde de kapatıyorum. Eğer kullandığımız anahtar daha önceden kaydedilmişse biz cihaz ekle seçeneğine bastığımız zaman yine bir önceki yapmış olduğum işlemi yapıyorum. Switch Wi-Fi seçiyorum. Şu an şifre bölümünde hiçbir şey yazmayacak sizde. Sadece cep telefonunuzun bağlı olduğu internet ismi yazacak. Wi-Fi ismi. Şifreyi siz kendiniz gireceksiniz. İleri diyorum. Şu an yine ışığın hızlı bir şekilde yanıp söndüğünü onaylamamızı istiyor. Fakat bizim ışığımız hızlı bir şekilde yanıp sönmüyor. Şimdi yapacağımız işlem Wi-Fi tuşuna basık tutarak bir önceki kaydedilmiş olan şifreyi silmek. Şu an Wi-Fi tuşuna basık tuttum ve ışık tamamen söndü. Söndükten sonra hızlı bir şekilde yanıp sönmeye başladı.
Onaylıyorum hızlı bir şekilde yanıp söndüğünü ve devam diyorum. Ve deminki işlem tekrarlanıyor. Şu an bağlantı yine kuruldu. Daha önceden isim vermiş olduğum için aynı isim üzerinden çıktı karşıma. Tamamlandı seçeneğine basıyorum. Ve anahtarlar yine karşımda. Tüm bu işlemleri yaparken cep telefonumuzun mobil internet değil de WiFi internet hattına bağlanmış olması gerekiyor. Eğer cep telefonumuz mobil internet hattında mobil internet kullanıyorsa cihazımızı herhangi bir WiFi bağlantısına bağlayamayacağız. Çünkü cihaz cep telefonu üzerinden cep telefonunun bağlı olduğu WiFi hattına bağlanıyor. Biz bu akıllı anahtarı evimizde değil de dışarıda, aracımızda ya da seyyar bir şekilde kullanacak ve cep telefonumuzun mobil internetinden faydalanacaksak yapmamız gereken biraz önceki yaptığımız ilk kayıt işlemlerini yedek bir telefonla yapmak. Bu işlemleri yaparken kullandığımız cep telefonunun ortak paylaşım noktasını açacağız ve yedek telefonumuzu cep telefonumuzun ortak paylaşım noktasına bağlayacağız. Ve biraz önce yapmış olduğumuz bu ilk işlemleri, kayıt işlemlerini aynısını yedek telefonun üzerinden yapacağız. Ve böylelikle yedek telefonumuz cep telefonumuzun ortak paylaşım noktasına bağlı olduğundan dolayı kullanacağımız anahtarın da WiFi bağlantısı bizim cep telefonumuzun ortak bağlantı noktası olacak. Ve biz ortak bağlantı noktasını açık tuttuğumuz müddetçe buradaki anahtar otomatik olarak bizim telefonumuza bağlanacak. Yedek telefonumuzda bu işlemleri bitirdikten sonra kullandığımız cep telefonuna yine aynı programı indirerek ve yedek telefonumuzdan kaydetmiş olduğumuz hesaba girerek anahtarımızı kullanabileceğiz. Bizim ortak paylaşım noktası açık olduğu müddetçe anahtar otomatik olarak bizim cep telefonumuza bağlanacak ve biz bu anahtarı her zaman seyyar olarak aracımızda ya da dışarıda kontrol edebileceğiz. Cihazımızı aynı zamanda zaman ayarlı olarak da çalıştırabiliyoruz.
Şu şekilde cihazın üzerinde bulunan alarm butonunun üzerine basıyorum ve karşıma switch ve switch iki seçenekleri çıkıyor. Switch birinci kanal, switch iki ise ikinci kanal. Switch'in üzerine basıyorum. Program listesinin boş olduğunu söylüyor. Ekle seçeneğine basıyorum. Karşıma zaman ayarı çıkıyor. Burada yapacağım zaman ayarını tekrarlama seçenekleri var. Haftanın belirli günleri. Not alma seçenekleri var. Neyin açıldığını, neden açıldığını ve tüm bu ayarları yaptıktan sonra switch yazan kısma basıyorum ve burada on off seçenekleri var. Eğer ayarladığım zaman da anahtarımın açılmasını istiyorsam bunu on olarak tamamlayacağım ve kaydedeceğim. Eğer açık olan bir anahtarı ayarladığım zaman da kapanmasını istiyorum, istiyorsam burasını off olarak tamamlayacağım. Eğer hem açılmasını hem kapanmasını istiyorsam zaman ayarlı olarak ilk yapacağım açılış zamanını on olarak tamamladıktan sonra kaydediyorum. Şu an yirmi bir otuz ikide switch bir, yani kanal bir açılacağını söylüyor. Tekrar ikinci bir program ekliyorum. Bu seferki ayarladığım zamana switch bölümünden off seçeneğini seçiyorum. Ve böylelikle kaydettikten sonra yapmış olduğum ilk ayar anahtarın açılmasını, ikinci ayar ise anahtarın kapanmasını sağlayacak. Eğer ikinci kanala yine aynı şekilde ayar yapmak istiyorsam ikinci kanalı seçiyorum. Bu şekilde zaman ayarı da yapabiliriz. Akıllı anahtarın bir başka özelliği akıllı ev sistemleriyle uyumlu çalışıyor olabilmesi. Şu an buradaki edit bölümüne geldiğim zaman cihaz bilgileri ve destekleyen akıllı ev sistemlerini görüyorum. Alexa, Google Asistan ve diğerleri. Ben Alexa'yı kullanıyorum. Şimdi sizlere Alexa üzerinden nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu uygulamayı aşağı indiriyorum ve Alexa uygulamasını açıyorum. Uygulamaya geldikten sonra driver bölümlerini seçiyorum ve artı işaretiyle ekle diyorum. Aksesuar bölümünü seçiyorum. Şu an burada açılan penceredeki markalar Smart Life yok. O yüzden O yüzden burada WiFi üzerinden arayarak bul seçeneğini seçiyorum. Devam ettiriyorum. Şu an arama yapılıyor. Benim anahtarım da açık olduğu için burada çıkacak. kırk beş saniye içerisinde arama tamamlanıyor. Ve şu an arama bitmek üzere ve bitti. Buradaki söylenen üç adet bağlantı bulundu. üçten kasıt akıllı anahtarın kendisi bir ve ikinci, üçüncü kanallar ve birinci, ikinci kanallar olmak üzere toplam üç adet sürücü bulunduğunu söylüyor. Devam ediyorum. Şu an ben bunu auto olarak kaydetmişim zaten. Anahtar bir, anahtar iki olarak görünüyor. Şu an auto'yu seçiyorum eklemek için. Devam ediyorum. Bir gruba koy, koymamı istiyor seçenek olarak. Ben garaja ekliyorum onu. Ve devam ediyorum. İkinci seçenekte anahtar biri seçiyorum ve onu da ekliyorum. Tekrar gruba koymak istiyorum onu da. Yine aynı şekilde garaja devam et diyorum. Ve tekrar devam ediyorum. İkinci anahtarı onu da ekle diyorum. Onu da yine aynı şekilde garaj grubuna koymuş oluyorum. Şu an iki kanallı anahtar başarıyla eklendiğini söylüyor. Devam et diyorum. Şu an garaj bölümünde garaj bölümüne bastığım zaman auto var, switch bir ve switch iki var. Ben switch'e bastığım zaman ayar bölümünden onun ismini değiştireceğim. Edit'te gelerek onun ismini immo olarak değiştiriyorum. Enter'e basarak onayladım. Daha sonra switch iki bölümüne gelerek onu da ismini değiştireceğim. Onun da ismini motor olarak değiştirdim. Şu an garajda iki adet anahtar var. Bunlardan bir tanesi immo, diğeri motor. Cihazın tamamı ise auto olarak zaten kaydedilmiş durumda. Ben eğer immo'yu aç dersem kanalın bir kısmı açılacak sadece. Motor aç dersem diğer kanal açılacak. Auto aç dersem eğer iki kanal birden açılacak. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım.
Alexa, Immo on.
Okay.
Şu an Immo açıldı. Alexa, motor on.
Okay.
Şu an hem Immo açık hem motor açık. Bunları tek tek de kapatabilirim. Ya da cihazın tamamı auto olarak kayıtlı olduğu için auto'yu kapat dediğim zaman ikisi de kapanacak. Alexa, auto aus.
Okay.
Evet, bu da bu şekilde çalışıyor. Şu an tüm bağlantıları anlattım. Gayet başarılı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bağlantıları anlattım. Fakat buradaki anahtarı anlatmadım. Buradaki anahtar, bu anahtarla tamamen tüm işlemleri, kayıtları ve çalışma şekli aynı. Aradaki fark sadece kumandasının olmaması. Kumandasının olmaması dışında tüm bağlantı ve işleyiş aynı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.